Merhaba sevgili öğrencilerim. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz ülkemizin özellikleri. Üç tarafı denizlerle çevrili, tarihi, turistik, doğal güzellikleri olan çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. seksen bir tane ilimiz var. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Hep karşınıza çıkmıştır. T C, yani Türkiye Cumhuriyeti demek. Hepimizin birer kimlik numarası var. Türkiye T C kimlik numarası diyoruz. Yani ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait, o ülkede yaşayan bir vatandaşım anlamındadır T C kimlik numarası. Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Ankara bakın neredeyse ülkemizin tam ortasında. Burası Anıtkabir, atamızın anıt mezarı. Burası Ankara Kalesi. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burası da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içi. Burada milletvekillerimiz bir, bizler için tartışma yapıyorlar, oylama yapıyorlar, kararları buradan veriyorlar. Hatta yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı meclisin açıldığı için kutlamıştık. Bayrağımız. Bayrağımızın rengi kırmızıdır. Dikdörtgen şeklindedir. Bayrağımız beyaz, ay ve yıldızlı al bayraktır. Ülkemizin milli marşı İstiklal Marşı'dır. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız bağımsızlığımızın sembolüdür. İstiklal Marşımız toplam on kıtadır. Biz iki kıtasını marş olarak söylüyoruz. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'dur. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında Milli Marşımız İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. Hatta Mehmet Akif Ersoy bu marş için verilen ödülü kabul etmemiştir. İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Biz marş olarak söylüyoruz, kendisi iki kıtasını bestelemiştir. Ülkemizi sever, bayrağımızı ve İstiklal Marşımıza saygı duyarız. Atatürk'ün bize emanet ettiği güzel ülkemizi çok seviyoruz. Yurdumuzu korumak, geliştirmek için çok çalışmalıyız. Evet, bakalım neler öğrendik. Ülkemizin adı nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Başkentimizin adı nedir? Ankara.
Milli marşımızın adı nedir? İstiklal Marşı. Milli marşımızı kim yazmıştır? Mehmet Akif Ersoy. Bayrağımızın özellikleri nelerdir? Beyaz, ay ve yıldızlı al bayrak. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız neyin sembolüdür? Bağımsızlığımızın sembolüdür. Yani hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgürce yaşamak demektir. Biz de hayat bilgisi defterimize İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını yazalım. Kenarlarını Türk bayraklarıyla süsleyelim. Teşekkür ederim çocuklar.